Duygularınızı
Hocam tebrik ederiz. 3 haftadan sonra kazandık.
Teşekkür ediyorum. Kazanmamız lazım zaten. Hakikaten bize yakışmayan neticeler aldık. Futbol adına iyi şeyler yaptık ama netice adına iyi şeyler yapamadık. Ondan buraya tabii eksiklerimiz var. Rotasyona gittik. Biz Ankara Kırşehir maçını kaybettik ama çok iyi bir genç yavrumuzu kazandık. Onun için çok mutluyum. Bugün de oyuna soktum onu, Berat'ı. İstediği gibi oynuyor. Futbol zekası, teknik kapasitesi, her şeyi muhteşem. Onu kazandırdığımız için mutluyuz. Bugünkü maç çok zor bir maçtı. Karşımızda çok iyi bir takım vardı. Ben şunu söylüyorum ve karşımıza hep böyle iyi takımlar gelsin. İyi takım geldiği zaman biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Futbolcularımı kutluyorum. İyi bir takıma karşı net iki skorla kazandıkları için futbol zekalarını, performanslarını, güçlerini tamamen sahaya yansıttılar. 90 dakika sahaya. Rakibin bilmiyorum pozisyonu var mı ben göremedim ama bizim kaçırdığımız birkaç tane daha pozisyon vardı. Ali Baz'ın kaçırdığı pozisyon nadir de olsa.
Nadir de olsa var.
Evet. Onun için herkese teşekkür ediyorum. Bu galibiyeti sizlere armağan ediyorum.
Hocam 1-0 iken biraz çıldırdığınız anlar da oldu.
Teşekkürler, sağ olun.
Böyle yakanızı falan açtınız. O anla 2-0'a ulaşırken.
Ya şimdi o oluyor arası. Çünkü şundan dolayı oluyor. Arkadaşlarımıza devre arasında da söylediğimiz, maç başında başlamadan evvel de bir hafta boyunca çalıştığımız şeyler var. Onları geri dönüşüm alamadığım zaman o zaman çıldırıyorum işte. O zaman bir şeyler oluyor bana. Ama o tatlı bir çıldırma. Yani ben çocuklarıma hiçbir zaman için ezici veyahut da hakaret edici şey de kullanmam, kullanamam da. Onlar benim hepsi evladım. Onların hepsini seviyorum. Biz onlarla çok iyi anlaşıyoruz. Çok iyi uyum içerisindeyiz. Bir kere hiçbir şey olmasa bile vücut dilimizle birbirimize mesajlar veriyoruz. Onun için bu çıldırmalar iyi oluyor. Ara sıra kendilerini toparlıyorlar.
Eski kaptanımız Sinan hocam sana bir şeyler geldi.
Evet. Sinan geldi.
Tribünler aleyhteydi. Geldi bir şeyler söyledi.
Ama olmaz. O burada şimdi Sinan hakikaten çok kaliteli bir topçu.
Ne dedi size?
Buraya da hizmet etmiş. Buraya gelmiş. Buradan sonra gitmiş. Hani taraftarın o tepki göstermesi biraz üzüldüm. Yani olmaması gerekir. O da bizim evladımız. O da futbolcu. O da Türk futboluna hizmet ediyor. Onun için ben seviyorum. O da benim evladım. Yani hepsi benim evladım.
Çok merak ettim hocam, size geldi. Özellikle bir şeyler söyledi maç esasında.
Yani ya o aramızda onunla. Onunla <laughs> aramızdasın.
Şimdi deplasman var hocam.
<laughs> Sırk evet. Deplasman ve artık yani aynı futbolu, aynı istek arzuyu, aynı kadroyla çıktığımız zaman iyi işler yapıyoruz. Takımımız bizim hakikaten iyi takım. İyi ayaklar var bizde. Kaliteli futbolcular var bizde. Kaliteli bir takımız. Eğer onu hep birlikte saha içerisine yansıttığımız zaman, yardımlaşmayı takım halinde oynadığımız zaman biz her şeyin üstesinden gelebiliriz. Bizim amacımız aynı bu şekilde takım halinde sahaya her şeyi yansıtabilmek. Bunu yansıttığımız zaman zaten başarı ve netice kendiliğinden geliyor. Hepinize teşekkür ediyorum.